Tescilli markamız Baykal M bir Mikrobiyal ile Ulusal Çeltik Kalkınma Projemiz, Tarım ve Orman Bakanlığı birimleri ve Tarım İl İlçe Müdürlükleri bilgi ve kontrolünde yürütülmektedir. altı ilde yüz ayrı tarlada yapılan çeltik üretim çalışmalarımızda ülkemizde çeltik üretim rekoltesinde yüzde otuz beş ila yüzde kırk arasında artış hedeflenmektedir.
Edirne İpsala bölgesi saygın çiftçilerimizden İsmail Boz'a ait toplamda altmış dekar için altmış litre Baykal M bir ve altmış litre özel katkı maddesi klorsuz suyla karıştırılarak toprak uygulaması yapılmıştır.
Projenin amacı organik pirinç üretimiyle çiftçinin karlılığını ve toprak verimini artırarak ithal pirince olan ihtiyacı ortadan kaldırmak, ülke ekonomisine katkı sağlamak, toprak ıslahı ile ekosistemi düzenlemektir. Enbiyoteknoloji, ülkemizde yıllık dokuz yüz otuz beş bin ton olan pirinç üretim miktarını, kalitesini de artırarak en az bir milyon iki yüz elli bin ton seviyelerine yükseltmeyi hedeflemektedir. Maalesef dünyamızda farklı kimyasallar kullanılması sonucu ekosistem ve mikrobiyal denge bozulmuştur. Bu nedenle Enbiyo ailesi olarak hem ekosistem hem de mikrobiyal dengeyi geri kazandıracak alanında yüzyılın buluşu ödüllü yeni bir teknoloji ürünü olan Baykal M bir ile gurur duyuyoruz. Vizyonumuz, sorumluluğumuz olan gelecek nesillerimize daha sağlıklı ve bilinçli bir yaşam bırakabilmektir. Dünya bizim ortak evimiz.